Bitkileri çoğaltmak için e, hava daldırma yöntemi diye bir yöntem var. Duymuşsunuzdur. Şimdi nedir bu yöntem? E, seçtiğimiz dalın kalınlığında, dalın dibine, dip kısmına e, kabuklarını soyup şöyle bir kutu, poşet ya da işte özel saksılar var bunun için. Buraya koyuyoruz. İçine toprak dolduruyoruz ve köklenmesini bekliyoruz. Bakın burayı çizdim. Ya ayırdım, bu kabuk iletişimini kestim buradan. Ve bazı yerlerinde biraz çentik attım. Sonra bu kabı indireceğiz buraya. Şu şekilde. Ve içine yumuşak e, su tutan bir toprak dolduracağım. Evet, saksımızı yerleştirdik. Bunu sulayacağım. Yanımda şimdi su yok da. Sulayacağız. Zaman zaman kontrol edeceğim. Ne yaptık? İşlemi özetliyorum. Kabuktan şöyle bir parmak kadar e, kestik. Yukarıyla iletişimini kestik. Şimdi ağacın buradan köklenmesini sağlayacağız. Köklendikten sonra da bunu dibinden kesip nur topu gibi bir fidanımız olacak dünyaya.